Selamun aleyküm arkadaşlar. Sizlere muhabbet kuşlarımı hem tanıtmak hem de e, onlar hakkında e, bazı bilgiler vermek istiyorum. E, muhabbet kuşlarım e, hepsi e, çift olarak duruyor. Evet, sekiz tane çift kuşum var, muhabbet kuşum var. beş tane de yavrum var arkadaşlar. Aslında dokuz tane ama e, bir tanesinin eşi kaçtı, erkek kaçtı. Ancak e, dişi, dişi yumurtlamıştı. Erkek kaçınca e, dişi artık yumurtanın üzerinden kalkmadı. E, daha hala dişi yatıyor. Gördüğünüz gibi. Aha, hatta bir tane yavru çıkarmış. Maşallah maşallah. E, bu bu çift ise şu dişi olan dişi olan e, yumurtaya yattı arkadaşlar. Yumurtasını çıkardı. Ancak yumurtasını e, kendisi yedi mi artık ne yaptı bilmiyorum. Yumurtası, yumurtaları yok oldu. Arkadaşlar, bu kuşları yeni eşe attım. E, bunlar artık birbirlerine alışmışlardı. Bunları eşe atayım dedim. Bunun arkadaşlar yavrusu var. Yavruları artık çıkmak üzere. Yani size göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yavruları tüylerini düzmeye az kaldı arkadaşlar. Yani yavaş yavaş e, tüylerini düzüyorlar. Yani artık e, tüy yapımına, tüy oluşumunun sonuna geldiler. Yani yakında bunlar tüylenip yani üç beş güne e, bunları ayırırız arkadaşlar. Evet, dışarıda erkek bekliyor arkadaşlar. Ee, bunun yavrularına bakarsak, bunun yavruları da bayağı bir oldular. Diğerinden biraz daha küçük. Ancak e, tüy oluşumu başlamışlar. Tüylerini çıkarmaya başlamışlar. E, artık gözlerini açmışlar. E, bunlar da bir haftaya çıkar. Evet. Bu çiftimiz ise bunun üç tane yavrusu var. üç tane yavrusu var. Yavruları e, yine bunun tüyü de arkadaşlar. Tüy oluşumunda. Bunlar da bir haftaya çıkarlar arkadaşlar. Evet. Yani diğer videolarımızdaki e, maviş arkadaşlar bu. Bunu eşe attım. Aynı kendisine benziyor. Kendisine benzeyen bir eş buldu arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi ikisi de aynı neredeyse.
Bu da erkeğimiz yine bekliyor arkadaşlar bekçi olarak. Bunlar da arkadaşlar yeni tüye girmişler artık. Bunlar da sekiz dokuz gün içinde tüylerini tamamlayıp e, yuvadan çıkarlar. Yeni daha tüye girmişler bunlar. beş tane var buradan da arkadaşlar. beş tane var. Hepsi korkuyorlar, üşüyorlar herhalde. Birbirine giriyorlar üşümemek için. Bunlar arkadaşlar on günde tüyünü tamamlarlar. Tek başına arkadaşlar yumurtaya yattı ve yumurtadan yavrusunu çıkardı. Maşallah diyelim kuşumuza. Erkek yuvadan uçmasına rağmen, yani erkeğin kaçmasına rağmen dişimiz yuvasını terk etmedi. Kendisi acıktığı zaman e, geçiyor, yemini yiyor, suyunu içiyor. E, ondan sonra dışkısını yapıyor. Yaptıktan sonra arkadaşlar e, biraz dinleniyor. E, daha sonra tekrar yuvasına gidiyor. Şimdi kuşlar e, yumurtaya girdiği zaman, erkek dişi yumurtaya girdiği zaman erkek e, onu besler. Ağzını, ağzına buradaki yemlerden alır, doldurur. Ondan sonra tekrar gider e, dişinin ağzına e, kusar. E, dişi de yumurtadan kalkmaz arkadaşlar. Erkeğin kaçtığında altında dört tane yumurta vardı. Daha sonra bir baktım ben beş tane olmuş. Sonra bir daha baktım altı tane olmuş. Yani erkeğe gidince, e, yani eşi gidince e, iki tane daha yumurta yaptı. E, İnşallah e, onları da çıkarır. Evet, yavrularımızın oynadığını görün arkadaşlar. <laughs> Altında kaldı. Evet. Yavrularımız nasıl oynuyor arkadaşlar? Nasıl keyfi yerinde olduğunu görün. Yani ben onlara böyle bir tane şey yaptım arkadaşlar. Dalı buraya koydum. Onlar dalları çok sevdiler. Devamlı dalın üzerine oynuyorlar. Tabii bir doğal bir görünüm oldu onlar için. Ee, onların daha sağlıklı olmaları için veyahut da e, strese girmemeleri için böyle oyun şeyleri yapmak lazım.
Bugün sizlere muhabbet kuşu maması nasıl hazırlanır onu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. İlk önce e, yumurtamızı kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra e, yumurtamızı e, bu rendede rendeliyoruz arkadaşlar. Rendeledikten sonra irmik katıyoruz. Daha sonra içine irmik katıyoruz arkadaşlar. İrmik kattıktan sonra sade pirinç unu, daha sonra mısır nişastası katıyorum. Sonra arkadaşlar bisküvi, bisküvi katıyorum arkadaşlar. Bisküvinin içinde de hamur olduğundan, un olduğundan, yumurta olduğundan e, kuşlar için şifalı oluyor arkadaşlar. Bu e, yumurta şey bisküvimizi ve elimizden iyice eziyoruz. Bisküvimizi iyice ufaladıktan sonra bunları hiç içine su katmadan arkadaşlar böyle karıştırıyoruz iyice. Daha sonra arkadaşlar havuç ekliyorum. Havuç rendelerken bu rendenin küçük delikli olan yerinde yapın. Hepsini beraber karıştırıyorum. İyice karıştırıyorum. Evet. Arkadaşlar kuşlar nasıl baktığını size göstereyim. Mamayı çok sevdiklerinden dolayı nasıl bakıyorlar arkadaşlar. Nerede? Bak yuvanın altında görüyor musunuz arkadaşlar? Ey, ne istiyorsun? Mama mı istiyorsun? Evet, iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Hepsi birbirine girmesi için iyice karış. Kuşların altında yavru yokken e, haftada iki defa verilmesini e, kuşlar için e, iyi bir vitamin oluyor. E, onları kuvvetlendiriyor arkadaşlar. E, vücutlarını dayanıklı yapıyor, yani güçlendiriyor.
Eğer altında yavru var ise e, iki günde bir verilmesini, hatta e, her gün verilmesini, e, çok değil de mesela bir kuşun e, bir yavrunun e, şeyine kadar olur arkadaşlar. E, kursa şurada bir şey olur. Şurada bir şey olur değil mi kursa? Ha, bunu bu kadar vereceğiz arkadaşlar. Bunu bu kadar veriyoruz. Yavru büyüdükçe kursağı da büyüyor, kendisi de büyüyor. Mamamızı da büyütüyor. Annesinin fazla yemesini engelliyoruz. Eğer fazla kalırsa annesi kendisi yer. Bu sefer de kilo alır, e, yağlanır. Kuş yağlanınca e, yumurta çıkar. Onun için e, çok vermiyoruz. Sadece sadece yavrunu yiyecek kadar veriyoruz. E, niye veriyoruz bunu? Eğer yavrularımızı e, mama vermezsek bu sefer de yavru morarıyor ve ölüyor. Onun için e, iki günde bir veya da her gün e, bunları yavrulara vermek lazım. Eğer yavru büyürse arkadaşlar kesiyoruz yavaş yavaş. Yine de vermeye devam ediyoruz. Ben şöyle yere atıyorum arkadaşlar. Şimdi burada beş tane yavru var. beş tane yavruya göre böyle ayarlıyorum. Tekrar alıyoruz. Burada da dört tane yavru var. Az daha büyük yavrular. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Evet arkadaşlar, mamayı nasıl yiyorlar görün. Ne kadar tatlı yiyorlar arkadaşlar.